Uy baba ne lan? Hadi lan. Olay yarıldı. İtelim. Tamam. Ayağım.
Bu tarafa doğru.
E orada kafam şey değil Ramzi buza.
Tamam.
Buz, buz var orada. Öbür tarafa da öbür tarafa.
Atlıyorum.
Ya
Hadi.
Bu tarafa doğru gel.
evet.
Karşıya geçeceğim şimdi.
Nehrin diğer tarafından yüzerek mi geçeceksin?
Nehrin diğer tarafına geçeceğim.
Yüzerek mi geçeceksin?
Evet, yüzerek geçeceğim.
Hadi bakalım.
Nihat, eksi şu an otuz derece soğuğun altında suya girip yüzüyorsun. Neler hissetmek istiyorsun?
Valla çok şey, çok güzel hissediyorum.
Evet.
Yani sıcak bana iyi gelmiyor.
Evet.
Soğuk suya girdiğim zaman kendim açı, nefesim açılıyor. Sıcak suya girdiğim zaman <laughs> sanki nefesim şey oluyor.
Peki kaç yıldan beri bu sporu yapıyorsun?
Ben yedi yaşından beri soğuk suya giriyorum.
Evet.
yedi yaşından beri soğuk suya giriyorum. Ee, sıcak su bana hiç gelmiyor.
Evet.
Suya girdiğim zaman kendime geliyorum.
Hep böyle soğuk suda mı yüzüyorsun?
Hep soğuk suya giriyorum. Soğuk su sanki bana güç veriyor. Sıcak olduğu zaman nefesim tutuluyor. Hele sıcak soğuğa girdiğim zaman rahat oluyorum.
Kaç yıldan beri böyle soğuk suya giriyorsun?
İşte otuz yıl otuz yıl şey otuz yıldan beri soğuk suya giriyorum. otuz yıldır. İşte e, bu sene geliyor. otuz beş yıldır soğuk suya giriyorum.
Evet.
Ha, rahat ediyorum ismi. Kendimi rahat hissediyorum.
Şu an rahat mısın?
Şimdi rahatım.
Peki rakibin var mı Muş'ta senin?
Ben rakip değil, dünyaya meydan okuyorum.
Evet.
İşte yabancılara meydan okuyorum. O ki diye varsa gelsin yanıma. E, Muş'a gelsin, Muş'ta suya girelim.
Ödül aldıkların var mı?
Ödül çok almışım. Dört tane plaket almışım.
Evet.
Üç tane madalya almışım.
Evet.
İşte benim sahibim olmadığı için e, farkları kimse yapamıyor. Ha bir de bunu demek istiyorum. Bir e, şey, çocuğun ismi neydi? E, bir tane bir tane çocuk boğulmuştu nehirde.
Bir dakika. Ha. Ne zaman bu olay olmuştu?
İlkbaharın boğulmuştu.
Evet.
Yedi aydır. O çocuk suya girdiği zaman işte e, dalgıçlar, evet, suda boğulmuştu.
Sudan boğulmuştu çocuk.
Bir hafta suyunda kalmıştı. Dalgıçlar geldi bulamadı.
Evet.
Allah'ın izniyle çocuğu ben çıkarttım sudan.
Nihat şu an bak ben görüyorum sudan çıkar çıkmaz senin bütün vücudun her tarafı e, buz tuttu. E, yani üşümüyor musun şu anda?
Üşümüyorum hayır. Şimdi rahatım yani.
Ama bak şu anda başın buz tuttu olduğu gibi buz, e, buz tuttu alnın saçları hepsi burada başındaki saçlar hepsi buz tuttu.
Evet biliyorum.
E, üşümüyor musun şu anda?
Hayır şimdi kendimde rahatım. Biliyorum herkes biliyor. Bak buz tutmuş. Ya rahatım şimdi.
Peki şu an ayakların buzun üzerinde böyle. E, kan mı oldu? Buz mu kesti böyle?
Evet bunu buz kesti yani.
Yani ufak bir kaza mı geçirdiniz?
Evet, ufak bir kaza geçirdim. Suyun içine.
Şu an kan mı akıyor?
Evet kan akıyor işte.
Buz kestik bacağını.
Buz kesti şey.
Evet.
Hani şimdi hiç hissetmiyorum yani. Kan biliyorum var, hiç hissetmiyorum yani.
Evet. Hiç fark etmiyor musun? Bak şu an e, kan var olduğu gibi.
Kan var, hiç hissetmiyorum yani.
Görüyorsun, kanı görüyorsunuz bak. İşte kan var, şey var. Burası yırtılmış.
Evet. Buz mu kesti bunlar hepsi?
Bunu buz kesti.
Tamam. Başka söylediğin ne var? Bir şey istediğin var mı peki yetkililerden?
Ben bir istediğim var.
Evet.
Ekmek sahibi olmak istiyorum.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani bir ekmek sahibi yapsınlar. İşte hayatım soğuk suya giriyorum. Yani bir ekmek sahibi olsam da iyi olur. Rahat olurum.
Tamam.
Kanı görüyorsunuz bak. Kan. Bak kanı görüyorsunuz. Hiç. Buz. Rambo diyorlar, Rambo.
Sana lak, Muş'taki lakabınız ne?
Muşlar lakabım Rambo diyorlar. İşte görüyorsunuz bak. Çıplak.
Rambo Nihat mı diyorlar sana?
Rambo Nihat diyorlar bana. Meydan okuyorum. Bütün yabancılara meydan okuyorum. Varsa gelsin. Bur işte buradan nehire geçiyorum. Karşıdan geliyorum. İşte buzu görüyorsunuz. Bomşe gibi. Ayaklar kesilmiş. Hiç farkında değilim. <coughs> Ha işte görüyorsun nehri. Abi inşallah yok değil yok.
Var var da azdır.
Nasıl? Ne yok. Oh.
Dünya ikinciliği, dünya üçüncülüğü, dünya dördüncülüğü sporcularımızın dereceleri vardır. Dünyanın, Türkiye'nin en